Redmond çok fonksiyonlu dört bin beş yüz on beş E pişiricisini sunuyor. Bu pişirici size lezzetli ve sağlıklı yemekleri hediye eder. Aynı zamanda bu pişirici sayesinde boş vaktiniz olacak. Çok fonksiyonlu pişirici ocak, fırın, yoğurt makinesi, ekmek makinesi, buharlı pişirici ve fritözün yerini alır. Böylece mutfaktaki yerden ve bütçenizden tasarruf edersiniz. Yapışmaz kaplamalı üç litrelik kasesi sayesinde yemekleri az yağ kullanarak pişirebilir veya yağdan tamamen vazgeçebilirsiniz. Redmond dört bin beş yüz on beş E'de altı otomatik program mevcuttur. Çorbalar, tahıllar, ana yemekler, garnitürler, yoğurt, içecekler ve daha fazlasını yapmak için Redmond dört bin beş yüz on beş otomatik olarak pişiriyor. Sizin tek yapmanız gereken kaseye gerekli tüm malzemeleri koymak ve programı seçmek. Pişirme süresi bitince lezzetli ve sağlıklı yemeğinizi ailenize sunabilirsiniz. dört bin beş yüz on beşte çok fonksiyonlu pişiricinin kullanımını kolaylaştıran ve popüler olan programlar mevcut. Yemeklerin istediğiniz saatte pişmesi için başlatmanın ertelemesi fonksiyonu, pişmiş yemekleri sıcak tutmak için otomatik sıcak tutma fonksiyonu. Donanımında buhar kabı, plastik kaşık ve kepçe seti, ölçek bardağı mevcuttur. Ayrıca Redmond ekibi tarafından yaratılmış yüz tarif yemek kitabı kutu içeriğine dahildir. Çok fonksiyonlu dört bin beş yüz on beş E pişiricisi mutfağınızda bir ustadır.